Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. YavuzBio kanalında bir soru çözümüyle daha sizlerle beraberim. Bir önceki videolarımızda ne yapmıştık? Hücre organellerini bitirmiştik. Şimdi de onları pekiştirmek için size hücre organellerinde nasıl soru çözülür onu öğreteceğim. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar isterseniz hem WhatsApp kanalımıza hem Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Eğer takip etmiyorsanız takip butonuna basın, yani abone olun. Bir tane like atın, bir de arkadaşlarınıza dağıtın. Hadi gelin buyurun başlayalım. Şimdi geldiğimiz konu şu. Gelişmiş yapılı bitkisel ve hayvansal hücrelerde yukarıdakilerden hangileri ortak olarak bulunur? Şimdi bahsettiğimiz kim? Hem bitkide bulunacak hem de hayvanda bulunacak. Ribozom biliyorsunuz ki zarsız organeldir. Cansız şey canlı olan bütün hücre gruplarında bulunur. Bu nedenden dolayı şıklarınızda mutlaka birin bulunması lazım. Mitokondri ökaryotik hücrelerde bulunur. Ökaryotlarda mitokondri enerjiyi sağlar. Dolayısıyla hem bitkisel hem de hayvansal hücrelerde enerji için bize mutlaka lazım. Kontraktil koful tek hücreli ökaryotik canlılarda bulunur. Yani ne bitkisel ne de hayvanda bulunmaz. Bu nedenden dolayı gitti. Pinositik cep ise e, sıvı olan bir besini hücre içine almaktır. Gençler bitkilerde pinositik cep oluşmuyor. Çünkü çeper var. Gelelim şimdi neyden bahsedelim? Yukarıda hücrelerde gerçekleşen bazı olaylar gösterilmiştir. Bu olayların meydana geldiği organeller aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ee, bu arada bir önceki soruda da şöyle bir şey söyleyeyim. Pinositoz cebi dediğimiz cep arkadaşlar Fen Lisesi kitaplarının bazılarında alınmış ama bizim sorularımız Anadolu Lisesi kitaplarında yazıldığı için, dolayısıyla Anadolu kitabında da olmadığı için ben buradaki cevabı bir iki şeklinde alıyorum. Bilginiz olsun. Yukarıdaki hücrelerde gerçekleşen bazı olaylar gösterilmiştir. Bu olayların meydana geldiği organeller aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın proteini azaltmış, ne yapmış? Amino asit sentezlemiş. Yani demek ki aslında bu organel hidroliz yapmış. Bir şeyi parçalamış. Peki gelelim buraya bakalım. Glikozu azaltmış, karbondioksiti arttırmış. Yani bu solunum yapmış. Bu da karbondioksiti azaltıp glikoz üretmiş. Yani bu da besin üretmiş. Şimdi hidrolizden sorumlu devlet bakanımız lizozom. Enerjiden sorumlu devlet bakanımız mitokondri.
Besinden sorumlu devlet bakanımız ise kloroplast olarak karşımıza çıkacak. Kloroplasta. Nerede bu iş? Lizozom olur. Kloroplast olmaz. Lizozom, mitokondri, kloroplast. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Aşağıda bazı sitoplazmik organeller verilmiştir. Bu organellerden hangileri gelişmiş bitkisel hücrede dehidrasyon sentezi ile madde oluşumu reaksiyonlarını yürütür? Gençler, dehidrasyon sentezini bilmiyorsanız size yine yukarıya bir tane link bırakayım arkadaşlar. O linkten dehidrasyon hidroliz farkını öğrenin. Peki ribozom sayısını bilmediğiniz kadar amino asidi alır. Bunları birleştirip bir protein yapar. Ve kaç molekül girmişse bir eksiği kadar su çıkarır. Küçükten büyük yaparken su çıkardığınız için bu bir dehidrasyon sentezidir. Golgi cisimciği glikozla proteini birleştirir ve glikoprotein şeklinde çevirir. Bunu yaparken de bir molekül su açığa çıkarır. Küçükten büyük yaptığı için dehidrasyon sentezidir. Sentrozom hücre bölünmelerinde iğ ipliklerini oluşturduğu için dolayısıyla bu işi yürütmez. Şıklardan direkt sentrozom olanı silmek için bunu yaptım. Şıkta bir iki olmayanları sildiğiniz zaman seçeneğin zaten çıkıyor ama nişastayı da öğretelim. Nişastanın olayı da şu, e, sayısını bilmediğiniz pardon lökoplastın glikozu birleştirip nişasta şeklinde depolar ve n eksi bir kadar da su açığa çıkarır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve beş olacak. Bazı canlılara ait hücre çeşitleri şunlardır. Yukarıda verilen hücrelerin hangilerinde endoplazmik retikulum bulunur? Şimdi endoplazmik retikulum gençler zarlı bir yapımızdır. Tek katlı zara sahiptir. Çekirdek zarı ve hücre zarından koparak oluştuğu için otomatik olarak içerisinde çekirdek olmayan bir hücrede karşımıza olmayacaktır. Yani biz videomuzda anlatırken şu şekilde anlatmıştık. Eğer bir şeyde zar varsa o zaten iki yerde bulunmaz. Bir tanesi olgun alyuvar hücresi, bir tanesi bakteri hücresi. Bu ikisinde kesinlikle zarlı organeller bulunmaz. O zaman şıklardan bir olanı sil, dört olanı sil. Şimdi yaprak hücresinde bulunur. İnsanın karaciğerlerinde bulunur. Şimdi gelelim kan pulcuklarımıza gelelim. E şimdi kan pulcuğunun içerisinde endoplazmik retikulum yok arkadaşlar. O nedenden dolayı cevabımız iki, üç. Mitokondride gerçekleşen olayla ilgili olarak çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru değildir? Mitokondrinin yapmış olduğu olayı tane tane inceleyelim. Glikozu alıyoruz.
Oksijenle birleştiriyoruz. Bunu birleştirirken karbondioksit, su, apatı apatı bir miktarda ısı çıkarıyoruz. Şimdi dolayısıyla glikozu kullandığımız için glikoz konsantrasyonu düşüyor. Karbondioksit ürettiğimiz için karbondioksit konsantrasyonu artıyor. Oksijen kullandığımız için oksijen düşüyor. A T P ürettiğimiz için artıyor. Su ürettiğimiz için artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Bursa olacaktır arkadaşlar. Peki diyor kloroplast organeli ile ilgili olarak diyor verilenlerden hangileri mitokondri organeli içinde geçerlidir? Kloroplast ve mitokondri çift zarlı organellerdir. Bu çift zarlı organellerde D N A var, R N A var, ribozom var. Ortak. İkisi de A T P üretir. Yalnız mitokondriniz S D F ve O F ile üretirken kloroplastınız F F ile üretir. Yani fotofosforilasyon yapan kloroplasttır. Dolayısıyla bu gitti. Bunların kendilerine ait ribozomu olduğu için de dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ile üç oldu. Peki şekilde kloroplast organelinin bazı kısımları numarayla gösterilmiş. Numaralanmış kısımlarla ilgili verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Bir numaralı kısım kloroplastın stromasıdır. Gençler, kloroplastın sıvısına stroma sıvısı denir. Doğrudur. ikide protein sentezi yapan ribozomdur. Doğru, çünkü stroma sıvısında hem D N A var, hem R N A var, hem ribozom var. üç. Kloroplastın çekirdek kontrolü dışında çoğalmasını sağlayan D N A'dır. Evet, kloroplastımız çoğalabilir ama çekirdeğin kontrolü dışında olmaz. Bu nedenden dolayı C şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Peki gelelim diğer bir soru tipimize. Farklı görevleri üstlenen tek zarlı organel olan kofulun bazı çeşitleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki koful çeşitlerinden hangisine değinilmemiştir? Bakalım. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli organizmalarda suyu dışarıya atma. Kontraktil kofuldur arkadaşlar bu. Besin kofulu ile lizozom kofulunun birleşmesi sonucu oluşan ise sindirim kofuludur. Hücrenin oluşturduğu metabolik atıkları ve salgı maddeleri dışarıya atan boşaltım kofuludur. Ak yuvarların mikroorganizmaları endositoz ile yutması sonucu oluşan besin kofuludur. Yani şu an bunları yazdığımız zaman baktığımızda besin kofulu, sindirim, kontraktil, boşaltım gitti. Sadece kim kaldı? Depo kofulu kaldı. Peki diyor bir hücrede bulunan ribozom organelinin yapısı aşağıda verilmiş. Ribozomla ilgili hangileri doğrudur? Ne yapmış? Protein üretmiş. Burada üretilen protein var.
Proteine şifreyi mRNA getirmiş. Burada bir küçük alt birimi varmış, bir de büyük alt birimi varmış. Ribozomun yapısında mRNA bulunur. Hayır gençler, mRNA'nın görevi D N A'nın vermiş olduğu protein sentez emrini ribozoma taşımaktır. Yapısına katılmak değil. Onun yapısında mRNA değil, R R N A bulunur. İki alt birimden oluşur. Yani bunu açıklamaya gerek yok. Yukarıda zaten yazıyor. Protein üretimi sadece büyük alt birimde gerçekleşir diye bir cümle yanlış olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da gitti. Ökaryot hücrelerde olup prokaryot hücrelerde olmayan temel bazı özelliklerle ilgili olarak yukarıdaki verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? Ökaryotta olacak, prokaryotta olmayacak. Yani ökaryotun özelliğini istiyor. Zarla çevrili organel ökaryotta var. Oksijenli solunum yapan hücresinde bunun için özelleşmiş mitokondri. Mitokondri çift zarlı, sadece ökaryotta var. Hücre içi iskelet bulundurma, yani e, bu mikrotübül, mikrofilament, ara filamentlerdir. Bunlar da sadece ökaryotik hücrelerde bulunur. Doğrudur. Bir bitki hücresinde farklı yapı ve görevlere sahip K L organellerinin birim zamanda kullandığı ve ürettiği maddelerin değişimi gösterilmiş. K ve L organellerinin hücresel yapı ve işlevleriyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi söylenemez? Bakın bir tanesi oksijeni üretirken karbondioksit tüketmiş. Bir de tam tersini yapmış. Aslında burası mitokondri, burası ise kloroplasttır. İkisi de çift zarlıdır. Doğru. Bu bir. İkincisi çekirdeğin kontrolünde çoğalabilme. İkisinde kendine ait D N A'sı var ama çoğalmak için D N A'dan emir alması lazım. Bu da doğru. Işık enerjisini kullanmak kloroplastta var. Mitokondride yok. Bu kısımda doğru. Yönetici molekül bulundurma. Bakın çoğalabiliyorsa yönetici molekülü zaten olması lazım. Yani ikisinde de olmalıydı. Dolayısıyla yanlış bu oluyor. Şimdi ikisi enzim sentezliyor çünkü ikisinin D N A, R N A ve ribozomu vardır. Peki aşağıda bir hayvan ve bir bitki hücresi şematize edilmiş. Bu hücreler karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi açısından aralarında farklılık olmadığı görülür? Bir kez duvarın kalınlığı, duvar zaten kimde var? Bitki hücresinde var. Hücre bölünmesinde sitokinezin gerçekleşme şekli bitkide ara lamel, bunda boğumlanmadır. Hücre içerisinde yer alan organel çeşidi, e, burada mesela kloroplast var, burada lizozom var farklı olarak. Hücre iske-, iskeleti ikisinde de olmak zorunda. Kofulların sayısı büyüklüğü mesela hayvanda küçük çok sayıda olabilir. Bitkide tek ve merkezi olabilir. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Evet gençler, böylelikle sizlerle beraber bir videonun daha sonuna geldik. Görüşleriniz için yorumlarda sizleri bekliyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ciao.